Şunu da ifade edelim ki, yani görünürde güzel işler yaptığı halde, yani adam Müslümanca yaşıyor, bir takım güzel işleri de var. Eğer bu adam imansız ölürse, mutlaka burada ne vardır biliyor musun? Bir samimiyetsizlik vardır. Bir riyakarlık vardır. Cehenneme girmeyi hak etmeyen hiç kimse cehenneme kesinlikle girmez. Çünkü Mevla buyurdu Estağfirullah, İnna Allah la yazlimu miskale zerra. Şüphesiz Allah-u Teala hiç kimseye zerre kadar zulmetmez. Zerre kadar zulmetmez Allah. O cehennem azabına hak etmediysen Allah seni oraya koymaz ya. Ama cenneti hak etmediysen oraya da koymaz. O da ayrı dava. Yani eğer bir samimiyetsizlik varsa böyle durumlar olabilir. Yoksa hakikaten samimi olarak ihlas ile he, Allah için bu yolun yolcusu olan insanlara böyle bir akıbet olmaz biiznillahü teala. Çünkü innallâhe lâ yazlimu miskâle zerra. Şüphesiz Allah zerre kadar hiçbir kuluna zulmetmez. Ama bir şeyler yapıyor ama ne, ne için yapıyor işte? Kalbini bilmiyoruz. Niyetini bilmiyoruz. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri tefsirinde bir mesele anlatıyor. Hani bir zat, bir arkadaşı varmış, onunla birlikte tabii sohbetlere giderler, vaazlara giderler. Bir takım efendim e, hayır kuruluşlarının belki de toplantılarına da iştirak ederler. Böyle bir dostlukları var. Haber alıyor, duyuyor ki filan arkadaşı ölüm döşeğinde. Neyse ziyaretine geliyor. Hani belki ölüm vardır, kalım vardır, bir daha görüşemeyiz, bir helallaşayım, bir efendim görüşeyim. Hakikaten geliyor, bakıyor ki adam efendim uzatmışlar. Adam sekerat anında, onun yanında neyse tabii kelime-i şehadeti telkin etmeye başladı. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Yani söylüyor ki o da kelime-i şehadet getirsin. Derken birden gözünü açtı, şöyle bir baktı. Dedi bu kelimeyi bana söyleme. Söyleme bunu dedi. Allah Allah. Öyle deyince birden şaşırdı. Dedi ki bana bak. Seni ben sekerat anında diye düşünüyordum da telkinde bulunuyordum fakat aklım başındaymış. Aklın başında olduğu halde eğer bu kelime-i şehadeti söylemezsen vallahi ne cenazeni kılarım, ne defnederim, ne de bu cenaze işlerle meşgul olurum dedi. E çünkü zaten efendim aklın başındayken de demem diyorsan, söyleme bunu diyorsan, he? O zaman ne olur? O zaman belli ki efendim imansız gideceği anlaşılmış olur, Allah muhafaza. Öyle deyince niye söylemiyorsun dedi. Ah dedi, sorma. O kelimeyle, kelime-i şehadetle arama bir perde koyuldu. Bana bunu söyletmiyorlar. Dilim dönmüyor. Kelime-i şehadete dilim dönmüyor.
Deyince tabii ya dedi, senle bu kadar dedi biz ibadetler yaptık. Bu kadar sohbetlere gittik. He? Yani bu kadar efendim güzel amellerimiz oldu. Senin gözyaşların vardı. Hani bazen de sohbette demek dinlerken ağlıyormuş yani. Yani bu gibi şeyler vardı. Namazın vardı, ibadetin, taatin vardı. Ne oldu peki bunlara? Çünkü ameller efendim yani bugün amel ediyorsun, kesin imanla öleceksin diye bir garantisi yoktur. Ama imanla ölmenin yolunu kolaylaştırır ibadetler, taatler. E nasıl yaşarsan öyle öleceksen. Ha işte neden diye sorunca ne dedi biliyor musun? Ah dedi, hiç sorma, hiç sorma. Ben dedi milletin yanında yapardım, eve gelir yapmazdım. Millet varken yapar, millet yokken yapmazdım. Yaptıklarım hep gösterişti, riya idi. He? Ne ihlaslı adam, ne samimi adam. Onun için ağlardım, onun için yapardım. Ama eve gelince çekerdim perdeleri, günahın dibine vururdum tabiri caizse. İşte o kötü amelleri, o riyakarlığı, o gösterişi ne yapıyor? Geliyor son nefesinde adamın gırtlağına takılıyor. Diliyle arasına perde oluyor. Kelime-i şehadet getirmesine engel oluyor. Bak görüyor musun? Yani görünüşte evet amelleri var ama he? Eğer bu adam imanla imanı kurtaramıyorsa demek bir samimiyetsizlik var. Amelleri riya ile yapmamak önemli. Ama günahlardan kaçınmak da önemli. Demek ibadetleri riyadan uzak yapmak lazım, gösterişten uzak yapmak lazım ve günahlardan da kaçınmak lazım. Yani bazı günahlar, bazı isyanlar insanın Allah muhafaza imansız ölmesine demek sebep olabilir. Gene kitaplarda geçer. Fi tarihinde son nefesinde adamın biri hem de var ya müezzinlik yapıyormuş. Efendim bir yerde de bir müezzinlik yapıyormuş adam. Yani ne demiş biliyor musun? Son nefesinde Kur'an'ı getirin bana. Hemen Kur'an'ı getirmişler. Herhalde öpecek, koklayacak, bağrına basacak. Ne demiş biliyor musun? Allah muhafaza. İşte demiş şahit olun ben bu kitabı inkar ediyorum demiş. Bu kitaba inanmıyorum demiş. Haşa ve kella. Hem de son nefesinde. E bu adam müezzinlik yapmış. Niye böyle acaba? Ha meğer bu adam minareye çıkıyor. Ezandan önce yüksek yerde ya, şimdiki gibi değil zaten. Şimdi hep zaten binalar, plazalar hep efendim yüksek. O zaman tabii en yüksek minareler. Oradan çıkıyor caminin, minarenin şerefesinden bütün milletin, kasabanın efendim evlerini oradan böyle gözetliyor adam. İnsanların mahremine göz uzatıyorsun. İnsanların evini gözlüyorsun. Yapmaman gereken şeyi yapıyorsun. Sen orada Allah için insanları namaza davet için çıkmışken Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah en büyüktür nidalarını orada haykıracakken ondan önce kalkıyorsun Allah'ın yasakladığı bir takım efendim işlerle meşgul oluyorsun. Ve la tecessesu. Kusurları araştırmayın, gizli şeyleri araştırmayın, meraklı olmayın fazla. El alemin evine niye bakıyorsun sen? El alemin odasını niye gözlüyorsun sen? Tepeden bakıyor bütün millet ne var ne yok, kim ne yapıyor. İşte ne oldu bak? Senin bu insanların haremine göz uzatman, belki de onu Allah bilir dillendirdi mi, ne yaptı işte şöyle gördüm böyle yaptım. Allah alem, ama son nefesinde ne diyor? Kur'an'ı getirin, ben bu kitabı inkar ediyorum diyor. Allah muhafaza. Yani demek ki bazı günahlar ne yapıyor? Yani imansız gitmemize de sebep olabilir. Evet. Yani hangi günahlar peki? Şu günah bizi imansız götürür diyemeyiz. Allah bilir tabii hangisi. Biz hepsinden, küçüğünden büyüğünden ne yapmak lazım? Kaçınmak lazım. Lakin hani şu günahlar şu günahlar belki diyemeyiz ama her günahta küfre götürecek yol vardır. Her bir günahta insanı küfre götürecek bir yol vardır. O yolda yürümemek lazım. Ha, çünkü günahta ısrar etmek, İlla ben bunu yapacağım demek, vazgeçmemek, caymamak, pişman olmamak, tevbe etmemek imansız gitmeye sebep olabilir. Yani insan tabii hata yapabilir, insan günah işleyebilir ama hemen ardından ne yapmak lazım? Tevbe etmek lazım. Acziyetini kabul etmek lazım, pişman olmak lazım. Mevla afsız olmaz, kul kusursuz olmaz, hatasız olmaz. Ama o hatada ısrar etmek, he, o yolda, günah yolunda, isyan yolunda, o yanlış adreslerde ısrarla yürümek, yürümek istemek demek ki insanı efendim son nefesinde tehlikeye sokabiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Ağzımızdan, dilimizden istiğfarı düşürmemek lazım. Bir de tabii şu da çok önemli. Mevla'nın verdiği nimetleri, değil mi? Kendimizden bilme gafletine düşmemek lazım. İşte bu da aslında imansız gitmeye, helak olmaya sebep olan şeylerden. Çünkü nereden biliyoruz? E, Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala beyan etmiş. Yani maddi nimet verdiği, manevi nimet verdiği bir takım kimselerin evvelce imanlıyken, evvelce Müslümanken sonradan helak olduklarını, dinden çıktıklarını Kur'an-ı Kerim'de Mevla beyan ediyor. Mesela Belam İbni Baura diye bir adam var. He? Allah-u Teala ona hikmet verdiğini beyan ediyor. Allah-u Teala İsmi Azam'ı öğretmiş yani. Her duası kabul olan bir adam. Ama sonra ne yaptı? Efendim Musa Aleyhisselam'ın karşısına geçti. Peygamber ordusuna beddua edecek kadar gaflete düştü ve helak oldu gitti. Peki neden oluyor? Yani böylesine hikmet verilmiş bir adam niye böyle bir hataya düşüyor? Çok sebep var ama en önemlisi de Allah'ın verdiği o nimeti, o hikmeti kendinden biliyor. Allah'tan bilmiyor.
Bir de maddi nimet verdiği bir efendim bir sembol isim diyelim. Karun diye bir adam var değil mi? Karun. Ne kadar zengin adam. Bugün bile çok zengin bir kimseye Karun gibi zengin diye ne yapıyorsun? Bir benzetme yapıyorsun yani. Adam o kadar zengin ki yani he, onun hazinelerinin anahtarlarını kırk deve zor taşıyor. kırk deve yükü sadece hazinelerin anahtarları. E şimdi bu anahtarlar da altın ha. Anahtar deyince de senin bugünkü parmak kadar altın gelmesin aklına. Daha böyle anahtarlar. Sadece anahtarlar olsa gene köşe. İşte böyle bir adam, o da helak oldu. Niye helak oldu? Sebeplerinden biri de nedir? Allah'ın verdiği bu zenginliği kendisinden bilmesi. Allah hatırlamıyor orada. Kendinden biliyor yani. Ben yaptım, ben ettim, ondan oldu. Ve bu nereye sürüklüyor? Yine peygamberin karşısına çıkmaya, peygamberine iftira edecek duruma sokuyor onu ve sonunda helak oluyor, gidiyor. Rabbim her birerlerimize iman üzere, İslam üzere yaşamak nasip eylesin. Son nefesimizde de bülbül gibi lisan ile kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamak Rabbim cümlemize nasip eylesin.